Bitcoin'de an itibariyle çok önemli bir kırılımla karşı karşıyayız. Yani burada gördüğünüz gibi bir yükselen kanal takip ediyorduk ve an itibariyle bu kanal tas tamam kırılmış gibi görünüyor. Kanalın ihlal noktalarından bir genişletme yapsak bile kanalın ilk başlangıç noktasıyla son alanda kesişmiş olan dip noktaları bile bu kırılımın dışında kalmıyor. Yani şu anda an itibariyle kesinlikle kırıldığını söyleyebileceğimiz potansiyel bir durum var. Ve sadece o da değil, kırılım sonrasında retest alanında olduğunu söyleyebiliriz. Bu da ayrı bir riskli durumu karşımıza çıkarıyor. Ek olarak düşüş trendi altında fiyatlanmaya devam ediyoruz. Hala alım geleceğini düşündüğüm noktalardayız. Çünkü kripto piyasası ile ilgili negatif bir haber akışı söz konusu değil. Yani dünyadaki jeopolitik durum sebebiyle dalgalanmalarla karşı karşıyayız. Özellikle Amerika'nın İran'a olası saldırısı piyasaları ciddi şekilde karıştıracaktır. Ama kripto piyasası özelinde söyleyebileceğimiz bir durumla karşı karşıya değiliz. Ve ek olarak burada bu şekilde başka bir formasyonda grafik üstünde belirtebiliriz. Bu alçalan kama formasyonunun kırılımı halinde formasyon hedefini ben kendi adıma takip etmeye başlayacağım. Retest alanında olmamızın negatif bir durum olduğunu söylemem gerekiyor. Bu retest alanını açtıktan sonra, ki bu seviyede şu anda seksen yedi bin yedi yüz seviyesinde, zaten tekrar yükselen kanal içinde fiyatlanacağımız için tehlike geçmiş olacak ve ek olarak buradaki bu alçalan kama formasyonunun da kırılımı gelmiş olacak. Hatta bu formasyon hedefini de grafik üstünde belirtmiş olayım. Bu şekilde takibimizi alabiliriz. Kırılımın gelmesi halinde doksan beş bin civarında bir hedef bize belirtiyor. Burada her ne kadar bir yükseliş formasyonu olsa da piyasada sert hareketlerle ilgili hazırlıklı olmamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bir trend kırıldıysa bu konuda inat etmenin bir anlamı yok. Kesinlikle dönecek ya da ona benzer bir şey söyleyemeyiz. Burada kırılımı gelmemiş bir formasyon var ama kırılımı gelmiş de bir yükseliş trendi var. Bu kırılımı gelmiş olan yükseliş trendi şu anda öncelikli olarak takip alanımızda. Ek olarak dün akşam Telegram'a attığım ses kaydında da bahsettim. seksen beş bin altı yüz seviyesi önemli bir destek ve yine bizi tuttu. Bu seviyenin altında seksen iki bin civarında çok önemli bir destek bölgesi yine karşımızda duruyor. Onu da grafik üstünde bu şekilde belirtmiş olayım. Eğer geri çekilme devam ederse bu alanı yakından takip etmeye devam edeceğiz. Şimdi günlük periyotta da baktığımızda gördüğünüz gibi burada takip ettiğimiz bir obo formasyonu var ve bu obo formasyonunun sağ omzunu tamamlaması için yukarı yönlü bir hamle bekliyorduk. Lakin bu hamlenin gelmediğini görüyoruz ve burada aşağı yönlü yeni bir hareket olursa burayı büyük bir fincan kulp formasyonuna da çevirebilir. Formasyon hedefi birazcık değişir lakin bu da tehlikeli bir formasyon olarak karşımıza çıkar. Şimdi dikkat ederseniz uzun vadede takip ettiğimiz bir yükseliş trendi vardı. Bu yükseliş trendini tamamen kırmış durumdayız ve dört saatlik periyotta baktığımızda trendin üstüne tekrar atmamız için bu şekilde doksan bin seviyesinin üstüne tekrar atmamız gerekiyor. Yani iki bin beş yüz dolarlık bir yükseliş yapmamız lazım. Aksi durumda kırılımın geldiğini kabul ederek aksiyon planımızı oluşturmak durumunda kalırız. Yani bugün yakından bir takip edeceğiz. Piyasada bir yıkım söz konusu değil arkadaşlar. Yani çok sert uzun bir düşüş süreciyle karşı karşıya değiliz. Sadece bu yükselen kanalın kırıldığını söylemeye çalışıyorum. Bunun bir ihlal olarak kalma ihtimali de söz konusu olabilir. Zaten doksan yedi bin seviyesinden beri nakitte beklemeye devam ediyoruz ve belirli kırılımlar gelene kadar da işlem almadık. Burada çok uzun süredir doksan bir bin seviyesinin üstüne çıkana kadar işlem almayacağımı belirtmiştim ve şu anda hala işlemde olmamaya devam ediyorum.
Şimdi çok panik yapılmaması için başka bir şey daha göstereyim. C M E vadeliler tarafında açılmış büyük bir gap var. Bu gap'i de artık takip etmeye başlayacağız. Bu şekilde yepyeni bir gap kutusu oluşturalım ve bunu takip etmeye başlayalım. C M E tarafta seksen dokuz bin üç yüz seviyesinin dolması halinde bu gap kapanmış oluyor ve yukarıda doksan üç bin seviyesinde hala kapatılmamış bir gap var. Daha da ileri gittiğimizde doksan dokuz bin seviyesinde ve yüz on üç bin seviyesinde iki tane daha açık gap ile karşı karşıyayız. Yani bu gaplerin kapanması için yukarı yönlü hamleler olduğu zaman burada takip ettiğimiz bu yükselen kanalın içinde tekrar fiyatlanmaya başlayacağız ve yukarı yönlü bir hamle gelmesi halinde burada gördüğünüz bu alçalan kama formasyonu çalışmış olacağı için takibimizde olacak yepyeni bir hedef önümüzde duracak. Lakin kırılımları hafife almamamız gerekiyor arkadaşlar. Sizin bu bölgeden Bitcoin ve kripto para toplamanızı istemeyen bir yatırımcı grubu olduğunu unutmayın ve aşağı yönlü sert hamlelerle sizi oyun dışına atmak isteyen büyük yatırımcılar olduğunu da unutmayın. Dip noktadan alıp tepe noktadan satmaya çalışırsanız hata yapma ihtimaliniz artar. O sebeple günlerdir doksan bir bin seviyesinde yeni bir işlem yapmak için bekliyoruz ama piyasa bizi işleme sokmuyor. Çünkü bu alana gelirse momentum artacak ve çok fazla insan işleme giriş yapacak. Yani burada yüzde üçlük bir karı takip ediyoruz ama oyun planı tüm metriklere ve piyasanın psikolojik altyapısına uyumlu şekilde hazırlamamız gerekiyor. Yakından takip etmeye devam edeceğiz. Şimdi Bitcoin dominans tarafına bakalım. Dominansta arkadaşlar bir sıkışma var. Burada bir kutu çizmiştik. Şimdi bir trend olarak bunu netleştirdiğimiz zaman gördüğünüz gibi bu alanda bir duvar oluşmuş durumda. elli dokuz doksan dört seviyesinin yukarı yönlü aşılması halinde altmış sıfır yedi seviyesini kıracak şekilde bir hareket söz konusu olabilir. Bu riski özellikle belirtmek istiyorum. Yani devamlı olarak bu alandan ret alıyoruz ve yükselen dipler oluşmuş durumda. Burada çok hoş bir görüntü olduğunu da söyleyemeyeceğim. O yüzden temkinli olmak faydalı olacaktır. Özelden bir sürü kişi bir sürü farklı coin'i soruyor ama uygun kırılımlar gelmeden alım yapmanın tehlikeli olduğunu zaten buradaki son süreçte de görebiliyoruz. Yani doksan bir bin seviyesi gelmeden önce alım yapmış olsaydık günlerdir terste bekliyor olacaktık. O sebeple Bitcoin dominanstaki bu ihtimali de gözden kaçırmadan kırılımları takip etmek durumundayız. Aşağı yönlü bir kırılım istiyoruz ve bu kırılım da takibimizde olmak zorunda. Buradaki trendi de revize etmiş olayım bu şekilde. Bu trendin aşağı yönlü kırması bizim için çok daha iyi olacaktır. U S D T dominans tarafına bakalım. Şimdi burada dün Telegram'a attığım ses kaydında da bahsettim. Gördüğünüz gibi bir flamanın kırılımı gelmiş durumda ve hedefi altı seksen iki seviyesi. altı elli üç seviyesi önemli bir direnç diye belirtmiştim. Bu dirençten dönüş aldık. Düşen kanal içinde fiyatlanmaya devam ediyoruz. Risk hala devam ediyor arkadaşlar. Bu flamanın tam tersi olacak şekilde Bitcoin tarafında da bir ters flama olduğunu unutmayalım. Lakin piyasa bu kadar derin düşer mi onu birlikte göreceğiz. Ama her halükarda yeni alımlarla ilgili çok dikkatli olmamız lazım. Biz trade ediyoruz arkadaşlar, yatırım yapmıyoruz. Yani uzun vadeli yatırım yapanlar için Bitcoin'in nereden alındığının çok büyük bir önemi olmayabilir ama yıllarca beklemeyi göze alması gerekiyor karşı tarafın. Ve şu anda Bitcoin'in yatırım yapılabilir fiyatlarda olduğunu söylemek mümkün olsa da trade edenler için, yani benim gibi swing trade yapanlar için yeni alım bölgesiyle ilgili bekleme gibi bir zorunluluğu var. Aksi halde uzun süre terste bekleyip trade ettiği parayı kilitleme gibi bir durumu söz konusu olur ve bu da bir trader için gerçekten çok negatif bir durum olur. Şimdi burada net bir kırılım geldi ve bunun retestine doğru geliyor. U S D T dominans tarafında retest alanına geldiğimizde Bitcoin'de Burada bir kırılım bile gelmiş olabilir. O sebeple U S D T dominans tarafını sağlıklı şekilde takip etmemiz gerekiyor. Yani burada bir kırılım değil de tekrardan altı yirmi seviyesinin altında bir fiyatlanmayı görmeyi ben tercih edeceğim kendi adıma. Güvenli trade etmek birinci önceliğimiz. Ve total grafiğine de baktığımızda Bitcoin ile zaten aynı korelasyona sahip, düşüş trendi altında fiyatlanmaya devam ediyoruz. Buradaki senaryomuz ortadan kalktı. Ama Bitcoin'de takip ettiğimiz yükseliş formasyonunun aynısı burada da çıkmış durumda. Yani burayı da bir alçalan kama formasyonu olarak takip edebiliriz ve kırılımın gelmesi halinde zaten hedefi de takip ediyor olacağız. Burada hedef belirtmiyorum. Bitcoin tarafında hedef belirttiğim için asıl takip etmemiz gereken yer Bitcoin çünkü. Total grafiğindeki en büyük çarpan ve asıl takip etmemiz gereken grafik de şu an için Bitcoin grafiği. Ve Others tarafına baktığımızda burada da yine aynı şekilde aynı yükseliş formasyonu karşımızda duruyor. Takip edebiliriz. Burada takip ettiğimiz bu düşüş trendinin kırıldığını söyleyebiliriz. O yüzden bu düşüş trendine ihtiyacımız yok. Gördüğünüz gibi bir üçgen oluşturmuş durumda ve bu üçgeni Bitcoin'deki kırılımı takip ederken takip etmeye devam edeceğiz. Yani Bitcoin'de muhtemel bir kırılım ve retest geldiğinde ve momentum arttığında burada da çok güzel hareketlerle karşı karşıya kalacağımızı düşünüyorum. Formasyon hedefini de bu şekilde göstermiş olayım. Others grafiği tüm altcoin'leri takip etmemizi kolaylaştırdığı için bu şekilde burada bir hedef belirtiyorum. Yani şu anda an itibariyle bir kırılım gelse iki yüz yirmi dört milyar dolar seviyesine doğru bir yükseliş karşımıza çıkabilir. Bu da altcoin piyasasına yirmi milyar dolarlık bir para girişi anlamına gelir. Buradaki bu fincan kulp formasyonu artık konumuzun dışında direnç olarak iki yüz sekiz milyar dolar seviyesini takip edeceğiz. Her şeyi dikkatli şekilde takip etmemiz lazım. Bu arada burada hedef muhtemeldir ki değişecek. Kırılımın nereden geleceğini bilmediğimiz için şu anda bunu sembolik olarak burada belirttim. Ethereum tarafına bakalım. Şimdi burada takip ettiğimiz bir düşüş trendi vardı. Bu düşüş trendi altında fiyatlanmaya devam ediyoruz ve ek olarak bu şekilde bir alçalan kama oluşturduğunu söyleyebileceğimiz bir fiyatlanmayla karşı karşıyayız. Yine burada da tüm piyasada olduğu gibi bir kırılım gelmemiş. Lakin bu şekilde Ethereum'un çok ucuz olduğunu göz önüne alarak iki bin sekiz yüz seksen seviyesi üstünde küçük bir deneme yapabilirim kendi adıma. Lakin bunun riskli olduğunu belirtmek istiyorum. Yani fiyat üç bin seviyeleri üstündeyken üç bin altmış bir seviyesi üstünde almayı planladığım bu işlem kadar güvenli olduğunu düşündüğüm bir işlem değil. Çünkü piyasa şu anda riskli bir noktada. Buradaki riski belirtirken işleme girmek için genellikle momentumu kullandığımız için riskli olduğunu belirtiyorum. Lakin yine de kırılım olduğu zaman hem U S D T dominansta bu altı yirmi iki seviyesindeki alanın aşağı yönlü kırılımını ve Bitcoin tarafında da bu yükseliş kanalı içinde yeniden fiyatlanma durumunu takip etmemiz lazım. Yani seksen sekiz bin beş yüz seviyesinin yukarı yönlü aşılmasını beklemeyi tercih ederim. Olur da bu koşullar tamamlanana kadar Ethereum eğer burada hedeflediğim noktaya kadar gelirse ben burada zaten işleme girmeden bunu sadece izlemiş olurum. Teyitleri almadan işleme girmeyi istemiyorum kendi adıma. Ve direnç alanına kadar gelirse zaten direnci kırması halinde yeni işlemler düşünürüm. Şu an için önceliğim güvenlik, çünkü dünyanın nasıl bir kaos içinde olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar. Altın ve gümüş tarafında İstikrarla işlem yapmaya devam ediyoruz. Burada ne durumdayız buna bir bakalım. Ben altını saatlik periyotta çok yakın takibe aldım. Burada en son karı aldıktan sonra yeni işleme girişler için fiyat beklediğim alanlara gelmiş durumda. Yani burada gördüğünüz gibi bir kırılım geldi. Aynı kırılım burada da gelmişti ve işleme giriş için zaten bu alanı beklediğimi biliyorsunuz. Yine aynı şekilde kırılımı geldi ve bir miktar geri çekilme olması halinde takip ettiğimiz bu yükselen kanalın orta bandı üstünde eğer tutunursa ben burada yeni bir işleme giriş yapacağım. Sadece bu şekilde yakından göstereyim, daha iyi anlayabiliriz. Mumlarda bir miktar alıcı görmem halinde ikinci yeşil mumda işleme giriş yaparım. Ama tekrar tekrar söylüyorum, her ne kadar dünyada büyük jeopolitik çalkantılar olsa da altın beş bin dolar seviyesinde çok pahalı arkadaşlar. O yüzden yatırım yapmıyorum. Stoplu şekilde alsat yapmaya devam ediyorum. Bunu da tekrar tekrar belirtmiş olayım. Bir miktar geri çekilme olması halinde beş bin elli üç civarından alım yapmayı tercih ederim. Ama dediğim gibi mumları takip edeceğim. Yani mumlarda aşağı yönlü atılmış fitiller görene kadar ya da yutan boğa mum formasyonu görene kadar ya da burada saatlik periyotta takip edebileceğimiz bu düşüş trendini de kırana kadar takip yapmaya devam edeceğim. Yani işleme giriş yapmak için uygun bir yer arıyorum şu anda. Takip ettiğimiz bu yükselen kanalın orta bandının altında fiyatlanmaya başlarsa işleme giriş yapmayıp izlemeye başlarım. Ve aynı şekilde gümüş tarafında istikrarla işlemler yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Ben burada yeni bir işlem için dört saatlik periyotta biliyorsunuz takip ediyordum. Yükselen kanalın üst bandında fiyatlanmaya başladığında işleme giriş yapacaktım. Lakin çok hızlı hareket ettiği için ben burada bir işleme giremedim arkadaşlar. Buraya bir emir girişi atmadım. yüz dokuz dolar seviyesinin yukarı yönlü aşılması halinde zaten yeni bir yükselen kanal takip etmeye başlayacağız ve bu yükselen kanal içinde trade etmeye devam edeceğiz. Altın için söylediğimi burada da söylüyorum. Ben burada artık uzun vadeli gümüş yatırımı yapmam arkadaşlar. yüz on dolar seviyesi gümüş alımı için çok pahalıdır. Ve son olarak Brent tarafına da bakmamız gerekiyor. Şu anda Brent petrolü yakından takip etmemiz gereken bir dönemdeyiz. Daha önce bahsettiğim bu alçalan kama formasyonunun kırılımı geldi ve retest alanına doğru bir geri çekilme olursa ben burada giriş yapmayı planlıyorum. Çünkü Amerika'nın ne yapacağı belli olmaz ve İran'a yapılan bir saldırının özellikle Hürmüz Boğazı üzerindeki etkisi ve dünya petrol piyasası üstündeki etkisi çok büyük olabilir. Ve Hürmüz Boğazı'nın tutulmasıyla dünyadaki petrol arzının yüzde yirmisi kesintiye uğrayabilir ve bu petrol fiyatlarını çok sert yukarı yönlü hareketlerle karşı karşıya bırakabilir. Bu durumda lojistik maliyetleri sebebiyle enflasyon artar ve merkez bankalarının para politikalarında enflasyonla mücadele doğrultusunda faizleri yükseltme yoluna gidilebilir. Ve bütün bunlar zincirleme bir reaksiyon olduğu için benim söylediğim bu ihtimali beklenti olarak fiyatlamaya başlar ve piyasalarda düşüş karşımıza çıkabilir. Bu riskleri iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Şimdi burada teknik analizini zaten daha önce yaptık. dört saatlik periyotta baktığımızda hem bir alçalan kama formasyonunun kırılımı gelmiş durumda ve retest'e gelmiş değil hala. Yani işleme giriş için hala bekliyorum ve sadece alçalan kama değil, burada bir flama formasyonu da karşımızda duruyor. Ve altmış dört otuz seviyesinde işleme giriş yapmayı planlıyorum. İlk etapta bu şekilde takip ettiğim yükselen kanalın üst bandını hedefleyeceğim. Lakin Brent petrolde hızlı hareketler olursa buraya birçok emir koyduğumu da şimdiden belirtmiş olayım. Yani gümüşte olduğu gibi burada manuel işlemler yapmayacağım. Emirler eklemeyi düşünüyorum ve yukarı yönlü hamlelerde zaten yeni değerlendirmelerde yapıyor olacağım. Flama formasyonunun hedefi de yetmiş dolar seviyeleri takibimde olacak. Ve günlük periyotta da petrole baktığımızda Uzun süredir takip ettiğimiz bir alçalan kama formasyonunun kırılımı tamamen geldi ve bu formasyonun hedefini de yetmiş üç dolar olarak takip edebiliriz. İlgilisi olanlar varsa takip edebilir. Piyasayla ilgili yakın takip yapmamız gereken bir süreçteyiz. Özellikle Bitcoin tarafında tehlikeli bir noktada olduğumuzu unutmamamız da gerekiyor. Yani burada bir yükseliş formasyonu ortaya çıkmış olsa da öncelikle yükselen trendin kırıldığını benimsememiz gerekiyor. Yani kırılımı gelmiş olan bir trend var ve böyle bir durum varken kırılımı gelmemiş olan bir yükselen formasyonla işlem yapılmaz arkadaşlar. Yakın takip etmeye devam edeceğiz. Beğeni, yorum ve takiple destek olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar, sevgiler, saygılar.